Merhaba değerli izleyenler. Bu yıl 17.si düzenlenen İDEF Savunma Sanayi Fuarı'ndayız. Arkamda görmüş olduğunuz Roketsan'ın bu yıl ilk defa tanıttığı Tayfun Blok 4 serisi. Türk savunmasının dev isimlerinden Roketsan bu yıl 17.sini düzenlediği İDEF'te ilk kez sergilediği 6 yeni sistemin tanıtımını yaptı. Bunlar Gökbora, Eren, Akata, 300R, Tayfun Blok 4 ve Şimşek 2 uydu fırlatma aracı. Tayfun Blok 4 ziyaretçilerden yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Bu dev füzenin menzilinin 1000 kilometreyi aşması bekleniyor. Tayfun Blok 4 hipersonik hıza sahip olan 10 metre boyuyla ve 7200 kilo ağırlığıyla Tayfun ailesinin savaş alanındaki en caydırıcı etkiye sahip üyesi olacak. Bu füze sayesinde Türkiye düşman hedeflerini 1000 kilometre öteden etkisiz hale getirme kapasitesine ulaşarak stratejik caydırıcılığını da üst düzeye taşıyacak. Ayrıca NATO üyesi ülkeler arasında bu menzil ve hassasiyette yerli üretim balistik füzeye sahip çok az ülke bulunuyor. Tayfun Blok 4'ün sene sonu itibarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmesi hedefleniyor.